Günün ikinci maçı için CLG SKT karşısında Vadiye indi iki takımda. Bakalım bu maçta gülen taraf kim olacak? İki takımın da iki galibiyet, iki mağlubiyette olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Şimdi yalnız Xmithie geldi oraya. Sıçraması gelmiş Duke'ün tekrardan. Işınlanma geliyor. Bu sefer savaşmak istiyorlar. Darshan'ın canı çok fazla değil.
Faker geldi.
Faker bakalım zinciri kaçtı orada. Darshan'ın üzerine gidebilecek mi? Şimdi komboyu yaptı. Yeterli hasar çıkmadı şu anda. Duke devam ediyor kovalamaya. Faker orada kaçmaya çalışıyor çünkü üzerine Xmithie var. İlk kan Duke'e gidiyor.
İlkan.
Faker'la uğraşırken arka tarafta Nidalee. Duke ilk kanı almayı başardı. Bu arada şimdi bakalım bu mavi güçlendirme burada savaş çıkacak mı? Stixxay'de kaldı bu arada mavi güçlendirme. Arkadan da HuHi ultisini kullanıyor. Bang orada çok az azaldı canı, üzerine bitkinleştirme var. Blank orada düşecek mi? Diğer tarafta Wolf düşüyor öncelikle.
Güzel oyun.
Ardından Blank düşüyor. CLG'den mükemmel bir oyun geliyor. Mavi güçlendirme almaya çalışırken Faker araya girdi.
Aa, Azir aldılar.
aphromoo çıkarmaya çalıştı ama verdiği hasar yeterli olmuyor.
Faker geliyor.
Aynen öyle.
Şey.
Faker geldi. Stixxay bu arada güzel hasar verdi arka taraftan. Darshan şimdi girdi.
Oh.
Baron bölgesine Blank geliyor arka taraftan. Nidalee düştü. Bang orada çok fazla hasar almıştı ama Darshan'ın üzerindeki kitle kontrolü birlikte düşürmeyi başarılı.
Arkada Black Baron'u bitiriyor bu arada.
Stixxay bu arada. Stixxay hala hayatta. Stixxay 3'te 3 mü yaptı orada? 4'te 4 mü yaptı? Ama Faker düştü. Faker düşürdü pardon.
Peki de izlemiyormuşuz.
<laughs> Oo, Smith'in üzerine çok fazla hasar var. Zincir de orada yerine mıhlamayı başardı. Ezreal ultisi de geldi arkadan. Duke'den son bir vuruş geliyor.
Ve geldi. Geldi.
Skor Duke'de kalıyor. Duke oradan uzaklaşıyor şimdi. Canı çok azaldı. aphromoo da düşüyor. O üzerinde bakalım Stixxay'in üzerine gitmeye çalışıyorlar. Darshan'ın ultisi boşa gitti. İnfaz orada kapıya takılıyor. Braum'un kalkanına takılıyor. İki skor daha çıkarmış oldu SKT böyle. Şimdi bakalım yine bir ejderha denemesi gelecek mi?
Azir hayatta, Lucian hayatta. Tehlikeli alıyor.
Darshan oraya yaklaşmış durumda.
Darshan.
Darshan'ın dikkatli olması lazım. Duke bu arada ışınlanmayla mı gelecek?
Hayır hayır, ultisiyle.
Ulti ile geldi.
Ultisiyle geldi ama Darshan orada yakalanacak bakalım.
Oo, Darshan şimdi geldi.
Gelişine. Faker!
HuHi çok güzel araya girdi.
Faker düştü.
Faker düştü bu arada. Stixxay'de kaldı skor. Duke Stixxay'in üzerine ama Stixxay bir skor daha almayı başardı.
Stixxay.
Ardından Ezreal'a düştü.
Ama Bang toparlıyor. Bang toparlamaya başladı.
Bang top işte senin dediğin bu toparlama harekatı Bang'den geliyor. Bir kez daha orada sihir geçişi Blank'te kalıyor skor.
Bang bang bang.
Kindred oraya yakın, yine aynı şekilde Braum oraya yakın. Duke orada. Duke hemen o attı. Kapanı bakalım. Devamı gelecek mi? 6000 cana kadar indi Baron. Şimdi Duke, Wolf, Faker, Blank doğru pozisyon arıyorlar.
Ezreal geliyor.
Ezreal koşa koşa geliyor. Ultisini kullanabilir uzaklardan. Faker şimdi araya girmek için yer alıyor ama Darshan o alanını açtı. Buraya geçemezsin dedi. 1000 can, 800 can Stixxay'de kalıyor.
Blank'i durdurdular. Aldılar.
Bang geldi. Mükemmel ulti, 4 kişi birden tutuyor.
Oo!
Ve ardından Smith arkada hala hayatta. Darshan hayatta. Kindred düşüyor. CLG bu savaşı kazanabilecek mi acaba? Duke orada uzaklaşacak yer arıyor. Wolf kaçmaya çalışıyor. Faker ortalarda yok.
Kaçacak yer arıyor.
CLG!
CLG hem Baron'u alıyor hem iki skor alıyor ve belki de maçı kazanmak için en büyük yeşil ışığı yakıyor.
İnanılmaz.
Umut kapısını aralıyor kendisi için.
Yalnız Darshan dev oynadı bu pozisyonda. Blank'in içeri girip aslında Baron'u kurtarmak için atacağı ultiyi önledi ve Baron da çok temiz olmasa da nihayetinde orada CLG'de kaldı. Ve şimdi ilk inhibitörü açmayı başaracaklar.
Oyunu bitirmeye kadar gider mi?
Devam edecekler mi?
3 kişi hala, 20 küsür saniye var buradan gördüğüm kadarıyla Duke'ün doğmasına. Faker olabildiğince dürtmeye çalışıyor. O minyonları nasıl temizleyecekler? Baron güçlendirmeli. CLG ittirdikçe ittiriyor. Gördüğüm kadarıyla 7-8 saniye kaldı Blank'in gelmesine ve CLG geri çekiliyor. Bang arka tarafta ejderhayı vurmaya devam ediyor. Darshan alanını açtı. Xmithie ön tarafta. Wolf şimdi ultisini kullanacak. Ultisini kullanacak. 5. ejderhayı aldılar. Şimdi bakalım SKT bu savaşın devamını getirebilecek mi?
Oo.
Darshan orada ön tarafta tanklamaya devam ediyor takımı için.
HuHi düşecek mi?
Duke'ün canı çok az. Duke oradan uzaklaşıyor.
Düşmedi.
Wolf arada kaldı. Wolf almak için HuHi düşmüyor.
HuHi! HuHi hayatta!
HuHi çok az bir canlı da olsa kurtuluyor ama hayır, kurtulamadı.
Sonunda! Sonunda!
Kurtulamadı. Nexus Kulesi'ne vuruyor. CLG başlarına ne geldiğini anladı ve geri çekilmeye başladılar. Bu sırada Baron'a gitti. SKT takımının geri kalanı.
Akıl oyunları.
Onlar geri gidince CLG de geri döndü.
<laughs>
Siz hareket yaparsınız biz cevap veririz diyorlar. Wolf kapıyı açtı orada.
Faker.
İnfazı engellemeyi başardı. Işınlanma geliyor Baron bölgesinin içerisinde şimdi. Wolf, Bang.
Baron devam ediyorlar.
Şimdi orada bir bakalım Bang dürtmeye çalışıyor.
Duke de geliyor.
4000, 3000, 2600. Darshan onu fırlattı Baron bölgesinde.
Ve Nidalee de kaldı.
Nidalee kaldı. Bang kaçmaya çalışıyor. Stixxay'in üzerinde bitkileş var. Faker Stixxay'i oyundan siliyor şu anda. Bang düştü üzerine. CLG de Baron Pit'in içerisinde şu anda herkesi kesmeye çalışıyor. Duke oradan uzaklaşabilecek mi?
Faker yakalandı.
Faker içeride kaldı.
Faker düştü.
Faker düştü. CLG adeta cezalandırıyor SKT'yi.
Duke.
Duke bakalım çıkabilecek mi orada? Duke geriye kaçmaya devam ediyor.
CLG maçı bitirebilir.
Üste doğru kaçmaya devam ediyor. Duke'ün yaşaması lazım.
CLG maçı bitirecek.
Xmithie aldı skoru. Tek Buram o Nexus'u koruyabilir mi?
CLG maçı bitirecek. İnanılmaz bir mücadele.
Nasıl bir sezon ortası turnuvası geçiriyoruz Johnny?
<laughs> İnanılmaz. Faker kafayı yemiş durumda şu an. Bağırıyor, çağırıyor sağa sola. İnanılmaz. Faker'ı böyle göremezsin sık sık. Ama CLG allem etti kalem etti bir şekilde maçı bitirmeyi başardı.
Braum, Wolf geldi bak. Şu anda Wolf. İşte bu da Koreli azmi.
Ne yapabilir ki? Yok. Yetmez. <laughs> Yetmez. Ama CLG müthiş bir galibiyet almayı başarıyor. Dünya devini yenmeyi. Zaten bu turnuvada herhalde yenmeyen bir biz kaldık.
Kimi? SKT'yi mi?
Bir de G2. Artık darısı bizim başımıza diyeceğim. Faker'ın suratından okunuyor her şey şu an.
Yani. <laughs> CLG
Ama öyle bir turnuva geçiriyoruz ki yani herkes herkesi yenebiliyor şu an. İnanılmaz.
ya dün bize yenildikten sonra özellikle herhalde akşam uyku girmemiş gözlerine <laughs> SKT'yi yenip affettirmemiz lazım kendimizi gibi düşündüler herhalde.